Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle glutensiz krep tarifi paylaşacağım. Dilerseniz tarife geçelim. Gerekli malzemeler: 1 yumurta, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı su, 3 yemek kaşığı lor peyniri, 1 tutam dereotu, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 fiske tuz, aldığı kadar mısır unu. Derin bir kaba 1 yumurtayı kıralım. Üzerine 1 çay bardağı süt ve 1 çay bardağı suyu ekleyelim. Tel çırpıcı yardımı ile çırpalım. 1 tatlı kaşığı kabartma tozunu ve 1 fiske tuzu da ekleyelim. Karıştırma işlemine devam edelim. 3 yemek kaşığı lor peynirini ekleyelim. 1 tutam dereotunu ekleyelim. Eğer dereotunu sevmiyorsanız maydanoz da kullanabilirsiniz. Karıştırma işlemine devam edelim. Mısır ununu kontrollü bir şekilde ekleyelim ve karıştırma işlemine devam edelim. Koyu bir kıvam alana kadar un ekleyelim ve karıştırma işlemine devam edelim. Hamurumuz pişmeye hazır. Tavayı yağlayalım ve kepçe yardımıyla hamurdan dökelim. Tavaya döktüğümüz krep hamurunu arkası ve önü kızarana kadar pişirelim. Pişen krepleri servis tabağına alalım. Tüm bu işlemleri kalan krep hamuruna uygulayalım.
Krepler servise hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.